Karbonat sadece kurabiye yaparken işinize yaramaz. Aynı zamanda rahatsızlık verici birçok hastalığı tedavi etme özelliğine de sahiptir. Ayrıca vücudun pH seviyesini düzenler. Ki bilindiği üzere birçok ciddi rahatsızlık pH seviyesindeki dengesizlik sonucu oluşur. Sizler için hazırladığımız bu videoda karbonatın faydalarından bahsedeceğiz. Karbonatın çoğu kişinin yaşadığı bir rahatsızlık olan mide ekşimesine iyi geldiği bilinir. Her gün karbonat içeren su içince hidrolik asit içeren mide nötralize olur ve problem ortadan kalkar. Sigara içilen evlerde koku büyük sorundur. Çünkü her yere siner. Ne var ki bir miktar karbonat bu soruna da çare oluyor. Küllüğün içine az miktarda suyu ve karbonatı karıştırarak dökün. Sonrasında sigara içerken koku her yere siner mi gibi bir derdiniz olmayacağından emin olabilirsiniz. Temizlik zamanı gelen tarak ya da fırçalarınızı içinde sıcak su olan bir kaba koyun ve içine bir çay kaşığı kadar karbonat ekleyin. İşlem tamamdır. Çöp kovalarının kötü kokmaması için tabanına bir miktar karbonat dökün ve öyle kullanın. Eskiler gayet iyi biliyor ama biz yine de söyleyelim. Temizliği yapmak için bir bardak ılık suyun içine 2 çay bardağı kadar karbonat ekleyin ve takma dişinizi gece boyu içinde bekletin. Hazır olanları almanıza gerek yok. Tek ihtiyacınız biraz karbonat ve kokusunu sevdiğiniz bir yağın esansı. İkisini karıştırın ve eviniz harika koksun. Nemli bir beze bir miktar karbonat dökün ve duvarı öyle silin. İşlem bitince kuru bir beze yine aynı miktarda karbonat dökerek bölgenin bir kez daha üzerinden geçin. Lekelerin çıktığını göreceksiniz. Vazoya koyduğunuz çiçeğin tazeliğini uzun süre korumasını istiyorsanız suyuna bir çay kaşığı kadar karbonat eklemeniz yeterli olacaktır. İster nemli bir beze döküp meyve ve sebzelerinizi o şekilde silin, ister yıkama işinde kullandığınız içi su dolu kaba ekleyin. Her iki şekilde de faydalı olacaktır. Ayaklarınızı rahatlatmak için içi su dolu bir leğene 3 çorba kaşığı kadar karbonat dökmeniz yeterli olacaktır. Kullanımı çok basit. 2-3 çay kaşığı karbonatı bir bardak suda çözelti haline getirin ve saçınıza sürün. Hepsi bu kadar. Arabanızı temizlerken ön camını bir miktar karbonat ile silmeniz ileride çok işinize yarayabilir. Bu sayede şiddetli yağış altında bile yolu görmekte sıkıntı çekmezsiniz.
Karbonatın bu faydasını bilmeyen yoktur diye düşünüyoruz. Şayet varsa bir bardak suyun içine yine bir çay kaşığı kadar tuz ve karbonat eklesin ve akşam yatmadan önce ağzını bu suyla çalkalasın. Sabah kalktığınızda karışımın ne denli etkili olduğunu göreceksiniz. İstenmeyen otlar olmadık yerlerde yeşerebiliyor. Sökeceğim, ayıklayacağım diye uğraşmanıza gerek yok. Üzerine bir miktar karbonat dökün, olsun bitsin.